Evet arkadaşlar, ilk PKXD videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda PKXD'deki hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar ilk önce üstüm böyle. Ben bu üstte geziniyorum. Avatarlarımı şöyle göstereyim. Bütün avatarlarımız arkadaşlar. Petlerimize geçelim. Petlerimizde gördüğünüz gibi 30 tane 30 tane yaygın, 8 tane sıra dışı, 12 tane nadir, 0 destansı, 11 efsane var arkadaşlar. Ve ilk video olduğu için bir çekilişle başlamak istiyorum. Bu gördüğünüz tavus kuşu sefani çekilişe koyuyorum arkadaşlar. Yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve bildirimleri açıp beni beklemek arkadaşlar. Bu çekilişimizi koyduk ve arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulübümün ismi FUTegemen ve kulübümüz şu anda toplam 115 puanda ve gümüş ayakkabı alıyoruz arkadaşlar. Biraz daha kasarsak altın ayakkabıya geleceğiz. Siz de gelin kulübümüze ve kasmaya başlayalım. Arkadaşlar arkadaş teklerini şöyle kabul ediyorum. FUTegemen yazıyorsunuz. 980 numaram. Ama abone olanlarımı sadece kabul ediyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi ilk video şerefine bir dans alalım. Hangi danstan alalım? Bu dans güzel gibi duruyor arkadaşlar. Bu danstan bir tane alacağım arkadaşlar hemen. Deneyelim. Güzel. Evet arkadaşlar, ilk videom böyle tanıtım içindi. Görüşmek üzere.